Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün DLS 21 videosuyla karşınızdayız. Ve Facecamlı videoya tekrardan dönüş yapmış oluyoruz. Bu videoda bugün hem az kadroyla oynayacağız hem de mini takımla oynayacağız ama 4-4-2 taktiğiyle bugün çıkacağız sahaya. 4-4-2 neredeydi? 4-4-2'de şöyle bir şey deneyeceğiz. Vedat Muriç'i forvet alacağız. Cenk Tosun'un da forvet alacağız. İki forvetimiz olacak. Enes Ünal, Cengiz Ünder sağ açık veya sol açık yapabilirim. Cengiz Ünder her tarafta oynar ama Cengiz Ünder'i sola alacağım. Okay Yokuşlu orta sahada olacak. Merih Demiral stoper bölgesinde. Zeki Çelik zaten biliyorsunuz yine aynı yerinde olacaktır. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu da var. Yusuf Yazıcı. Hakan'ın hızlı koşusu var. Hakan'ı ben kanata alsam daha iyi olacak bu maç. Ve Yusuf Yazıcı'yı buraya koydum. Enes Ünal şu an hamle oyuncusu olarak gözüküyor takımımızda. Biraz hamle olarak kullanabiliriz onu. Erdem Sen var, Ozan Kabak var. Ozan Kabak'ı oraya aldım. Çağlar Söyüncü. Çağlar'ı da sol bek bölgesine aldım. Normalde sol bekte oynamıyor ama Çağlar belki hani orada hızlı koşusunun avantajını orada yakalayabiliyor. Yakaladığı için onu bu bölgeye koyduk. Bakalım kadromuz tamamen 4-4-2'de oynayacağız. Bu dizilişte oynuyoruz. 11. klasmana çıkıyoruz bir de. 11. klasmanda 4-4-2 dizilişiyle oynayacağız. Ve derken çok değişik bir takım geldi 11. klasmanda. Aynı bizim gibi denk bir takım geldi. Bu zaman bu takıma karşı bir galibiyet almak şart oluyor gibime geliyor.
So we're off. Which way will this game go?
İnşallah oyunda onda da Vedat Muriç var.
Just inside.
Bir zahmet Arnavutluk.
Confident pass. He's found an opening.
Bu oynayışından belli.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Oynayışından iyi oynadığı belli Mehmet'i.
Let's take another look.
Bu da bir Arnavut oyuncudur büyük ihtimalle.
Whipped in.
Bayağı iyi geldi.
And fancies his chances from here.
Bir daha geldin. Çağlar, Cenk Tosun, Cengiz'in önüne atamadı.
Here's Tosun.
Evet.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Şişiriyorlar topları. Yusuf. Courtois. Aa, biz kaleciyi değiştirmedik.
Hard defending.
Kaleciyi değiştirmeden oyuna girdik ya.
He could be punished for that mistake. So, the free kick then.
Mümkün olduğunca kamerayı kaydırmamaya çalışacağım ama illa bir sıkıntı oluyor. Oy, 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 oy.
Tries from distance.
Ay, çok iyi müdahale.
What a hit! That's out.
Yalnız çok iyi bir müdahaleye geldiler.
Let's take another look at that.
Müthiş bir müdahale yaptı orada. Müthiş bir müdahale yaptı. Cengiz Ünder gel sen kullan. Cengiz Ünder sol aksından mı kullanırsın sen orada?
Aim towards a penalty spot.
Haydi oğlum, ben sana inanıyorum. Vedat Muriç.
Class finish.
Klaslığını konuşturuyor Vedat.
Let's take a closer look at that goal now.
Hani milli oyuncu değil ama Kosovalı, Türk diye onun milli takımı şu an aldık.
That goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now.
Burak Yılmaz'ı alırsak Vedat Muriç'i serbest bırakacağız orada.
Is in possession.
Yani ben ondan forvet sıkıntı çekmeyelim diye onu aldım.
He must score, surely. Hits the upright. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Vedat Muriç'in şutu direkten döndü.
Great ball.
Vedat Muriç, Cenk Tosun orada alacak mı o topu?
It's with the defender now. What a good decision there.
Hakan Çalhanoğlu araya girdi. Hakan Çalhanoğlu, Hakan Çalhanoğlu kaleye baktı.
This could cost his team. The ball at his feet. Tries a long shot.
Hakan vurdu.
Well taken by the goalkeeper.
Biraz daha sert vursak belki Stoşka'nın üzerinden 90'a gidebilecekti.
Thrown out by the keeper. And they get it away.
Bu da Arnavut mini takımıyla oynuyor galiba. Nasıl lan?
And this really takes the pressure off the defence.
Arnavutluk'la Türkiye mi şu an karşılaşıyor?
Back to the goalkeeper.
Şaka maka öyle galiba. Hadi Vedat Muriç hadi.
Well timed then. Great defending.
O da Kosovalı.
Dangerous tackle there.
Yani o bölgeye yakın. Neredeyse o bölgeye yakın birisi. Hani alarm çalıyor. Ne yapalım? Cengiz atalım bari. Cengiz Ünder. Ay tutuyordu. Tuttu tuttun. Aldın o topu. Savunmaya çarptı.
Demiral. And that's cleared upfield then.
Merih Demiral da almış. Yani bu biraz Türkiye, Arnavutluk, Kosova karıştırmış.
And he plays the ball back. And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
Courtois, Okay çok güzel. Yusuf ver arabasını. Gördün. Hissettiler tehlikeyi.
He quickly cleared the ball. It's half-time and a chance for the managers to do their work.
Şimdi çok aslında iyi geldikleri ataklar var. Ne yapmak lazım? Okay çok yavaş mı kalıyor acaba? Yo, hiç de kalmıyor.
They've made just one change for the second half. 1-0 then at half-time, a slim lead.
Griezmann'ı soktu. Göremedim.
It's all to play for in the second half then.
Bu da sanki bir challenge yapıyormuş gibi geliyor ama Neymar'ı sokmuş.
Well cut out.
Neymar var mıydı önceden?
He's gone for it. Not the best effort there.
Var ya, oyun taktiğimiz sanki benzeşiyor.
Well, let's take another look at that.
Yok, Mehmet'i şeymiş ya, İsviçreliymiş.
Control of this game, and he hasn't had to show a card.
Allah Allah, basmadım ama.
He's got the goal in his sights.
Basmadım, gerçekten basmadım.
Shoots! They're right back in it now. The manager will really be pleased with his efforts for the goal. Let's hope for more of the same.
Basmadım hiç. Elim böyle, hatta baş parmağım hiç değmedi yani oraya.
The replay will give us a closer look.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway. Great technique. Oh, that was nice.
İlginç. Bir orta yapıştır o kafayı yapıştır ama ya.
Good distribution.
Nuhui, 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 Çağlar.
Sends it forward. Confident pass.
Bu oyuncu mu değiştirmiş, ne yapmış ben anlamadım bunu.
Good ball. Great chance here.
Offside yok mu hocam?
Now that was close. Not much chance there at all.
Yani bir zahmet. O bayrağı yani ben senden önce kaldırırım. Ben daha iyi görüyorum pozisyonu. Evet, uzatmaya mı gidiyor acaba maç? Uzatmalara gidecek olan bir şey oluyor mu? Sezon galiba nasıldı bilmiyorum, unuttum. Evet.
It's going to be a double substitution today.
Artık kazanamayınca şeyleri sokuyorsun ha. E tamam, biz de sokalım. Adam iyileri sokmaya başladı. Biz de o zaman ufaktan ufaktan. Ben zaten dedim karma bir şekilde çıkacağım hep dedim. Hadi bakalım bu maç karma çıkalım. Hadi bakalım, iki değişiklik yaptık.
Manager is bringing two players on.
Keşke oraya alsaydık Mane'yi ya. Çok etkili olurdu şimdi orada. Neyse. Mesela o pozisyon bence goldü. Mane olsaydı keşke.
Finds his teammate. Courtois has got it now.
Nereden alıyorsun eline? Ya.
We all know what this player can do from this kind of set piece. Oh, it's hit the post and he hits it. Simply no messing about there. Clean finish.
Kalecinin o salaklığı yüzünden gol yedik.
A chance to have a better look here. And we're back underway, but how will this team respond? He's unstoppable.
Hocam oyuncu değiştireceğiz. Ne izin vermiyorsun sen bana?
Nifty bit of footwork there, just looking to keep the ball.
Bana niye izin vermiyorsun bana?
It's Messi with the ball.
Şimdi...
Can he get a shot in? Referee indicates a corner.
Ay, o nasıl müdahale?
Let's see what comes of this then.
Şuraya Neymar'ı al, Neymar'ı. Neymar'ı, Neymar'ı al.
Time for a fresh player to enter the fray.
Kim kullanıyor? Neymar kullanıyor. Tamam. Şişir bir şeyi.
And he hits it. He goes for the
Okay yapma ya. Oradan mı kaçırdın? Ama çok bastık. Çok bastık.
Let's take another look at that.
Gerçekten çok bastık orada. Evet. Dost attı. Aa, neredesiniz siz ya?
That's going to be A free kick. The fourth official has indicated 7 minutes of stoppage time.
Yapmayın ama ya.
Headed on. Long shot. That's a safe piece of goalkeeping. He chooses to throw this one out.
Courtois. Ronaldo. Messi. Ronaldo.
And it's Ronaldo.
Messi.
Good distribution. They've taken it down the wing. Surely now. Pulls the trigger and it's a goal.
Gol.
They've drawn level. Oh, he'll be pleased with that effort.
2-2.
It'll do his confidence the world of good.
Güzel pozisyon yaptık ve son dakikada golü attık. Bu ne lan, maç 10 dakika sürdü.
The players have finished that full time and all square onto extra time and possibly penalties.
90 dakikanın sonu. Maç uzatmalara gitti. Vay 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 vay. Maçı uzatmalara götürdük be. Ama bu maçın hakkı uzatmalar zaten. Baksana kaç tane şutumuz var. Onların var ama.
Time for a fresh pair of legs here then.
O zaman biz de o zaman Mehmet'i falan çıkartalım. Sen böyle oyuncuları alıyorsun. O hayı çıkartıyoruz o zaman biz.
Great footwork there.
Tamam, bizden günah gitti.
This is good stuff.
Bizden önce davrandı ama adam.
Headed on. Salah! Oh, he must score. Back to the keeper.
Ne yapıyorsunuz?
Mbappe! And that is a fantastic goal.
Yediğimiz iki gole bakar mısınız? Yediğimiz iki gol, iki gol. Yediğimiz iki gol bizim oyuncuların değişikliğinden.
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though? Finds his teammate. Neymar. Good ball. Making use of the wide spaces. Confident pass. Now, this could be costly. Ooh, quality defending there. Mbappe.
Bu nasıl bir şey ya? O yenilen goller çok basit goller yani. Nasıl yedik ben hala onu çözemiyorum. Nasıl yedik ben hala onu çözemiyorum.
Manager's decided to make one small change to his squad.
O goller yenilir mi hiç?
That's nicely played.
Ne yapalım ki?
It's clear.
Çaresizlikten nereye oynayacağımızı bilmiyoruz.
Passed inside. That's good link-up play. Played in field. Good ball. It's Messi with the ball. You've got to admire skill like that. Defenders are looking. They've left it late, but they're back in the game now.
3-3.
And this is a world-class finish. Let's have a look at that one again.
Bir o atıyor, biz bir o atıyoruz. Güzel maç.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Ama benim penaltılarım yani çok da iyi değil ama bakalım.
And it's anyone's bet which way this one will go now.
Penaltılara gitmeden bu maçı bitirecek miyiz? Aman yemeyin golü ya.
We're into time added on now. Salah.
Hayır.
Mbappe.
Mbappe! I can't believe it! Just look at the crowd.
Meri niye sen orada şey yapmıyorsun?
They've surely won it now. He's scored a brace.
Allah Allah.
And here's the build-up to that late goal.
Bizim defansta neden böyle salaklık oldu? Çok değişik. Ya ne duruyor? Bizim oyuncular neden duruyor ki?
Van Dijk is on the ball.
Gitmiyor o adamın önüne.
Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yediğimiz iki gol zaten çok saçma iki gol. Birbirinden iki tane saçma gol yedik. Bir tanesinde kaleci kendi elini uzaklaştırsana. Ne elini alıyorsun? Bir tanesinde de işte Yusuf'la Courtois'nın çarpışması. Bak yine Deniz Mehmet de olsa daha iyiydi ya. Ne Courtois'yı alıyorum? Milli maçlarda Deniz Mehmet'i alacağız.
Gets this match underway.
Nijeryalı rakip geldi. Nijeryalı.
That's nicely played. And out for the throw-in.
Kastı o be. Bir ara kastı. Kasmasa çevirebilirdik o topu.
Vidal. Passed well.
Courtois. Vedat.
He got that pass all wrong.
Muriç alamadı.
That's not like him at all.
Ne oldu ya? Donuyor, kasıyor. Gitme oraya, gitme diyorum bak. Gitme diyorum, o hala oraya ısrarla oyuncu sürüyor. Gitme, adam ne yapacağını biliyorum. Ara pas yapacak adam. Ne yapmaya çalışıyor? Amacın nesi bak? Amacı yok bunun.
Good clean challenge. Alaba. They've taken it down the wing. Oh, there's an opening here, and that is a fantastic goal.
Amacı bu işte. 2 saatten beri ondan bahsediyoruz.
Well, let's take another look at that.
Amacı topu oynayıp oynayıp oyuncuları öne çekmek. Bak bir de golü de izliyor bak.
That goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now. That's good link-up play. And he's won it back for his team. Played back to the goalkeeper. What a ball.
Yapma ya. Of.
Oh, this is crisp passing. It's Messi with the ball. Perfectly executed.
Parlaklık bir de en yükseklerde ama hiç öyle gözükmüyor. Ayağımıza top değmiyor.
Whipped in.
Top.
Benzema! And it's in off the woodwork.
A chance to have a better look here.
11. klasmanda milli takımda çıkacağız. Yok ya.
So we're back underway.
4-3-3 en iyisi herhalde.
I wonder how that goal's going to affect this game. The referee calls play back for an offside.
Diziliş değiştiriyoruz.
And only going to have 1 minute of stoppage time today.
4-3-3'e geçtik. Enes. Al Cengiz'i. Al Hakan'ı. <clears throat> Bu.
A tactical change here then.
Böyle yapacağız artık. Başka çare mi kaldı?
Oh, quality defending there. Passed well. It's half time and a chance for the managers to have their say.
İlk yarı 2-0. Ayağımızda topu tutmamız lazım.
The second half gets underway with home team 2-0 up.
Bari ayağımızda topu tutalım da. Der demez topu bir de kaybediyoruz.
Safe passing from this team.
Süreye oynuyorsun. Lan zaten 2-0 yeniyorsun. Ne süreye oynuyorsun?
Oh, what a pass. The defender could be in trouble here. Moving down the flanks here. And this really takes the pressure off the defence.
Çağlar Söyüncü, Cenk. Hakan.
Alaba.
Alaba, Ozan Kabak.
Here's Ronaldo. The defender regains possession.
Ne yapıyorsun Ozan?
And now they're going to try and break.
O.
Vidal. Good ball. And here's a chance.
Enes.
Finds his teammate. That's nicely played.
Cengiz. Ah.
Good distribution. And it's Ronaldo. The assistant manager has suggested a change.
Maalesef 2-0 gerideyiz.
Calling for some fresh legs maybe. The players are warming up. So, free kick then.
Ozan Kabak. Attın oradan pasını. Cengiz.
That's good link up play.
Zeki. Bir daha Cengiz'e geldin. Cenk Tosun.
Alaba.
Yapma ya. Messi fena çalım attı.
Here's Ronaldo. Benzema. Neymar. And there's the shot. The referee has indicated a goal kick. Let's have a look at that one again.
Maalesef bugün adamlar biçti bizi.
Back towards the centre. They've won it back.
Doğruyu söylemek gerekirse Paslarla bizi
Confident pass. And we're into stoppage time now.
biçtiler.
Tosin. That's a goal kick. That's unlike him. Normally he finds a net from there. Keeper sends it long.
Geliyor bir tane daha. 2-0 yenildik.
Well, I think they've got the right man of the match.
Ama 4-3-3'te sanki biz alışmışız. Aynen, artık sanki 4-3-3'te sanki daha iyi takım ya. 4-3-3'e gideceğiz. Çünkü bu kadar ben kötü oynadım bilmiyorum. 4 işte 4-4-2 ile. Demek ki mini takımda olmuyor. Mini takımda olmuyorsa zorlamaya gerek yok. Enes Ünal'ı al oradan. Altını bas. Bu arada 8 kaldı. Küçük açılım yaptık. Şimdi de 60K'lık bir açılım yapacağız. Bakalım burada 15K'mız var şimdiden. Bakalım ne zamana kadar birikecek 45.000. Onu bir haftada bakalım yapabilecek miyiz? Bak yine Kurtova'yı koyduk ya. Hafif AFC. Bu ne?
Off we go.
Oo, bir dakika.
Let's hope for some goals then today.
İsrail'li rakip geldi.
Mbappe. It's Ronaldo! He's a long way out, but it made little difference.
Ben bu maç şeyi alamam. Bu maç net. Hatta kamerayı kapatayım. Ona göre day. Ben bu riski alamam.
Manager is bringing two players on.
Eden Hazard nerede? Hazard gel bakayım. Bakalım bu kadroyla yenecek miyiz sizi?
And the manager's making a change here. Confident pass. That's a bit cynical, really.
Ya avantajı bir kez devam ettirin avantaja ya.
It's going to be a free kick. Oh, it's a straight red.
Bir kez devam ettirin avantajı. Bak bu pozisyonlarda hakemler avantajı devam ettirmiyor. Bari Allah'tan kırmızı verdi. Bazen kırmızı bile vermiyor ya. Ama yazık ya, olmaz.
It's Messi with the ball. Oh, he did really well there.
Onlar şimdi 10 kişi kaldı.
He did well to win the ball back. Oh, that could be painful.
Evet. Baskıyı kurduk üzerlerinde.
Well, he certainly made the goalkeeper work.
Ah, De Gea'nın kucağına geldi o top.
He's unlucky not to score. And it's
Ozan Kabak,
Clean challenge.
Zeki, Enes, Eden Hazard, Ronaldo, Enes.
This is Hazard. The attacker is in possession. He steps up to steal the ball. Here's Ronaldo. Ronaldo!
Aa, atacaksın oradan golü, atacaksın. Atar mıyız biz sana oradan golü?
Let's have another look. How out of character. He normally buries those.
Şimdi 10 kişi kaldın. O Romagla'nın kanatı orası herhalde.
Keeper sends it long. Headed on. Finds his teammate.
Ya nasıl bir pas atıyorsunuz siz ya?
Perfectly executed. Passed inside. A player of his talent really should
Offside yok hocam.
Oh, that's a foul.
Ama böyle olmaz ki. Çok faullü dalıyorsunuz siz.
The ref has shown him a yellow card.
Böyle olmaz ki.
He'll have to work on his discipline.
Böyle olmaz. O zaman biz de ona göre de alırız yani.
Volleyed on.
İyi ve başta değil.
That's out for a goal kick.
Bak bak bir de gülüyor.
Launched upfield by the keeper.
Ne oluyor gülüyorsun da? Gül gül.
He's cut it back inside. Ball's crossed the line, it's out of play.
Taç kimin? Onların mı? Yuh hakem ne yapıyor? Ha süre oyna oyna süre oyna. Tamam süre oynamadın.
This is good stuff. Oh, that's great determination. And he plays the ball back. He's headed the ball forward. Well cut out.
Yusuf Yazıcı, Lionel Messi.
Great pass. And here's a chance. It's Ronaldo. Oh, it's an equaliser.
Aslanım biz böyleyiz.
All square. What a fantastic goal.
Yo dostluk yok sana. Sana dostluk yok.
It means a lot to the player.
Sana dostluk yok.
Should give him the confidence to grab more. The players have finished celebrating and we're back underway.
Dostluk işareti alıyor. Tribünleri oynuyor.
Passed well. The defender could be in trouble here.
Tribünleri oynamak yok burada.
The defender regains possession. And now they're going to try and break.
Bak bak vermiyor bak. O faul ama hocam. Hocam ama o faul.
Good distribution.
Adamın dengesini bozmuyor mu? Bozuyor.
Well timed then. Great defending.
Ya bu internetin kasıntısına bıktım ya.
Well, an eventful first half here.
Ya o pası bak sonuna kadar çektim o pası.
One team clear down. The other team will want to take full advantage in the second half.
O sonuna kadar pas gitse gol belki de.
The players are ready. Let's get going with the second half.
Messi. Hakan.
Confident pass. Optimistic effort.
Ne yapıyorsun ya?
Here's Ronaldo. Well intercepted.
Ozan. Nerede bizim kanatlar?
Neymar.
Nerede bizim defans? Bizim kadroya ne oldu ya böyle?
Oh, defending.
Tries a long shot. Easy for the goalkeeper there. He chooses to throw this one out. That's a dangerous area to lose the ball.
Hazard'a atıyorum, Hazard'a. Enes. Hakan. Messi. Evet.
They're appealing, but he's onside. And there's the shot, and he scored.
Evet, bu kadar basit.
And his hard work and determination have paid off there as he finds himself on the score sheet.
Yok, sana dostluk yok, tribünlere oynama.
And they're back in the game and leading.
Böyleleri tribünle oynuyor.
He'll want to grab another to put the game beyond reach. Good ball. He's normally so good at tackling.
Kesin kesin, sonra ne oluyor?
That's a rash challenge there.
Dostluk. Ha, oldu. Hiçbir İsrail bence masum değil yani.
Passed well.
Onlardan dost olmaz, güvenilir arkadaş da olmaz.
Good distribution.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Great technique. He's got the goal in his sights. Mbappe. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Aman Allah korudu kalemizi var ya.
What can he do from here?
Baba bak görüyorsunuz bak değil mi? Nasıl pislik yapmaya başladı.
Oh, that's a really dangerous cross. Shoots.
Bunlar tribüne oynuyor diyorum ben.
Oh, that's well over.
Ben biliyorum ya. Ben bunların içini biliyorum, içini.
Oh, what a miss, especially for a player with his shooting skills.
Tribüne oynadıkları belli.
Keeper put his boot behind that. Headed on.
Belki pozisyona kızdı ama kızmayacaksın.
That's good link-up play.
Boş yapmayacaksın burada.
Missed challenge there, and that's a throw-in.
Maç oynuyorsun, her şey olur burada.
It's been evenly matched in terms of possession. Volleyed forward.
Ne oluyor lan orada?
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Bir de fotoğraf koymuş atletlice bir de, tövbe tövbe Allah'ım yarabbim ya.
Back towards the centre. That's nicely played. Oh, it's a clear chance.
Hakan, Messi'ye verdin.
Passed inside. We're into time added on now.
Ronaldo git git. Al o topu.
And it's Ronaldo.
Ya ne oluyor internete bizim ya? Messi.
Messi shoots. Oh, this could be costly. And this really takes a pressure. And he's given possession away in a dangerous place.
Bitir maçı, bitir. Heh, İsrail'iydi yendik. Gole gole. Hadi yavrum bay bay.
Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match.
Tribünleri oynadın. Seni de gönderdik ampule. Hadi. 2-1 kazandık. Evet, bugünlük DLS videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle.